Merhaba arkadaşlar. Bugün bitki dikimi yapacağız. Emers bitki olarak geçiyor bunlar. Hani Emers üretim olarak. Ee, bu bildiğiniz marketlerde satılan toprak. Bitkilerimizi ben burada hazırladım. Budanmış bitki. Hani böyle akvaryumun içinde formu yerinde olmayan bitkiler deneme, deneme yapacağım için böyle bir şey yaptım. Hani bitkileri buraya dikeceğim. Şurada göstereyim. Strecim burada. Spreyim burada. Bir saklama kabının içine şöyle on santim yüksekliği olan, gördüğünüz gibi toprağı da bayağı hemen hemen yarıya kadar doldurdum. Bitkilerimi hazırladım. Şöyle göstereyim, bakın hani ucunda yeni sürgün vermiş. İşte tam böyle formu yerinde, yerinde olmayan böyle bitkileri budadım. Tekrardan bir temizlik yaptıktan sonra buraya dikeceğim bunları. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Ben bunları dikeyim. Videoya devam edeceğim. Dikim işlemini gerçekleştirdim arkadaşlar. Biraz da ıslattım ki hani bayağıdır susuz duruyorlar. Islattım. Bunun üstünü biraz daha ıslatacağım bunu. Üstünü de streçle kaplayacağım. Üstlerinden tabii birkaç tane delik deleceğim. Ee, öncelikle dediğim gibi bunlar budama. Budama olduğu için kökleri yok. Budadığım yerin üst taraflarındaki çıkan sürgünleri hep aldım. Temizledim. Yani oralara emek şey harcamasın, enerji harcamasın diye. Eğer oralara enerji harcarsa bu sefer üst taraftaki yapraklar çürümeye başlar, sararmaya başlar. İşte şöyle gördüğünüz gibi bakın şurada sararmalar var. Hani bunda herhangi bir katkı maddesi yok. Sadece kendi içinde olan gübresi var. Kendi şeyi karışmış. Bu elenmiş toprak zaten. Altında da içinden çıkan torflar var. Onları koydum. Altına dizdim. Üstüne elenmiş toprağı koydum. Eledim. Bir elek yardımıyla. Şimdi bunun üstüne streçleyeceğim. Streçledikten sonra bakalım. Tekrar devam edeceğim. Bir streçleyeyim ben bunun üstünü. Tekrar bir ıslatayım. Ondan sonra devam edeceğim arkadaşlar.
Streçledim üstünü, birkaç tane de şöyle şu köşelerden bir de ortadan olmak şeklinde delik açtım hava alması için. Bunun üstünde ışık da olmayacak. Hani bunu direkt balkona veyahut da camın önüne koyacağım. Güneş alan bir yere. Burada üretmeyi düşünüyorum. İnşallah olur. Hani burada ürerse buradan budayıp akvaryuma alabilirim. Hani burada üreyip de akvaryuma geçen bitki nasıl bir sonuç verir bilmiyorum. Belki tutar, belki tutmaz. Hani gün aşırı ıslatmayı düşünüyorum. Çünkü bunların devamlı suya ihtiyacı olduğu için. Ondan sonra birkaç tane daha bitkim var. Onu da onları da şeye ekeceğim. Bardaklara. Dipleri suyun içinde duracak şekilde olacak. Onun da videosunu çekeceğim. Ayrı bir akvaryum yapacağım. Onlara da ufak bir akvaryum. Altında da bir tane ufak kafa motoru takarım. Devamlı su hareketlensin diye. Onun da videosunu çek çekeceğim. Hani akvaryum camlarını ayarlamaya çalışıyorum. Hani ayarladım, yapmaya çalışıyorum diyeyim daha doğrusu. Bu aralar pek boş vaktim olmuyor. O yüzden şimdilik bu kadar. Bir dahakine görüşmek dileğiyle.